Şöyle bir soru soruluyor. Risale-i Nur ekseninde zamanımızdaki hizmet-i imaniye ve Kur'aniyeyi, hizmette gelinen noktayı, Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez nurunu dünyaya ispat etme davasında üstadın beklentisine göre kıyas edebilir miyiz? Edersek eğer hangi noktalardayız?
Yani Üstad dünyasının değiştiği vakte her şehirde 2-3 tane nur talebesi var ya. Bugün her şehirde binlerce nur talebesi var. Bu noktaya geldi yani. Ki tabii artık bugünkü Risale-i Nur Türkiye'yi dışarı taşıyor nur talebeleri. Yani efendim şimdi cemaatlerle efendim söyleyeyim bak şimdi artık ustadın sesi, o bugünkü sesi Amerika'dan geliyor ustadın sesi, Afrika'dan gelen ses ustadın sesi, Türkistan'dan gelen ustadın sesi, Afrika ustad konuşuyor ya, o gün bugün ne demek yani ya. Mesela ben kış gün kadar Türkiye'yi gezdim böyle bu sene, 3 sene evvel de gezmiştim. Cıvıl cıvıl gençler böyle efendim mesela bir çığ gibi geliyor.
Elhamdülillah.
Allah'a şükür olsun. Yani dostların dediği Mehdi'ye, Mehdi'ye yani bak düşün tabii ya.
Evet.
Şimdi mesela Peygamberimiz Hatamül Enbiya. Peygamberimiz Hatamül Enbiya olduğu için geçmiş, onun derecesi geçmiş peygamberlerin üstünde. Peygamberimizin. Anladın değil mi? Üstad da Hatamül Evliya. Hatamül Evliya'dan hatam olsun geçmiş evlilerin üstünde.
Evliya.
Risale-i Nur bakın yani geçmiş kitaplara dayanmıyor yani. Hiçbir kitaptan alındığı yok. Tecdit hareketi, müceddit ya yeni yeni. Her mevzu yeni. Hiçbir kitaptan alınmamış. Her mevzu yeni. Efendim sorun o mevzuyu ortaya getiren cümleler orijinal. Yani harika bir şey canım. 6000 sayfalık bir marifet hazinesi. Bize miras bıraktı gitti ya. Yani şimdi bak onun 6000 sayfalık bir mektuplarla beraber bir marifet hazinesi. Allah Allah. Ustad bıraktı gitti ya. Şimdi mesela tabii Teftazan da diyelim ahireti ispatta kitabında bahsetmiş Seyyid-i Şerif. Ama onların bahsettiği ahirete ait olan çeyirdekler Ustad ağaç haline getirdi yani. 10. sözü ahireti izah ne demek ya? Harika bir şey ki sormaz ha. 10. söz ne demek? Ya 11. söze ne diyorsun? Ha sen söyle. <laughs> Yani demek ki 25. sözüne Kur'an'ı anlatma, o Kur'an'a Allah Allah. Bunlar ne harika şeyler Allah bize ihsan etti. O Almanların Goethe vardı, mütefekkir, ilim adamı Goethe. O böyle hastaliğinde artık ihtiyar yani. Talebeler etrafını sarmışlar da o Goethe'nin demişler işte size bir arzun kaldım yani hani dedik sen ahirete de o yüzden biz senin bir arzun var mı yerine getirebilir miyiz? Bir arzun var, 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 arzun var değil. Bir buyur bak bir yerine getiremezsin değil. Nedir o arzun? Bir avuç marifet, bir avuç marifet, bir avuç marifet. Öyle ben içmeli ki bu. Allah Allah.
Şimdi usta bir avuç marifet değil de bir denize kadar marifet bıraktı. Yiyip içseniz ya. <laughs> Hayır. Ama yiyorlar, içiyorlar, yetişiyorlar Allah'a bin şey olsun. Yani bugüne geldik yani.
Hocam ikinci sorumuz, kitap okumada insibak olur mu? Hususiyetle Risale-i Nur'un sair eserlere bu veçte bir tevafuku söz konusu mudur?
O kadar.
Ha.
Mesela hiç şimdiye kadar yazılan eserlerin etrafında hiçbir cemaat toplanmamış ki. Bak Risale-i Nur cemaat topladı eserlerin başında yani. Bak cemaatlerde okunuyor yani. Bak böyle bir şey yok yani gerçekten. Yani şimdi Risale-i Nur ne 3 kişi bir araya gelir, 100 kişi bir araya gelir. Mesela pazar günü ikinden sonra Muhammediye'de ne kadar insan toplanıyor?
Ya 500'den fazla.
500 defa bin insan toplandı. Bu nerede? Ercüment Mesuliyet İstanbul'da her semtte İstanbul'da kaldım 40 gün kadar her akşam her bir semtte gittim tıkırım tıkırım hep okumuş kesin, hep okumuş kesin. Hiç umut var mı? Şu istikbalin içerisinde en güçlü İslam sadası olacak diyor. Belli şimdi mesele ehli delalet kısır kaldı. Onların peşine giden bir cemaat yok yani. Hep cemaat bizim. Onlarsa da kendileri yaşıyorlar. Onlar peşine giden şimdi bütün cemaat bizim. Ondan 3 sene mi olur, 5 sene mi olur Allah bilir. Bir hukuki göstersen nur talebesidir. Bir edibi göster hep oraya gidiyor Allah'a bir olsun. Evet.
Evet hocam. İşte bu üçüncü bir sualları var bu kardeşlerimizin. Birçok evliya velayet yolunda seyr-i sülük esnasında sahip olduğu sırlarını şiirlerinde veya bazı vecizelerinde gizli olarak ifade buyurmalarındaki hikmetler nelerdir? Bu manada Üstad Hazretlerinin de bir takım mahrem sırları ifşa etmesindeki hikmetler ne olabilir?
<laughs> Demek ki yani Cenab-ı Hakk'ın Hakim ismi var ya, her esre göre bir müceddit gönderiyor. Müceddit. Ya Mehdi, ya efendim Mehdi ya da her diyor. O zamanki insanların idrakine göre konuşuyor. Mesela Teftazan'ın zamandaki insanlar başka, İmam-ı Gazali'nin zamandaki şeyler başka. Şimdi bu zamandaki insanlar artık elim geldi diye geriye çıktı yani. Dün deveyle gidildi, bugün de 500 bin kişiyi teyyareden alıp götürürsen, internette bilgisayarlar bak bu şekilde. Bu maddi ilim var ya, buna göre de manevi ilim yetişti Risale-i Nur. Şimdi mesela bu bugünkü dünyanın cazibe halindedir bu ilmin terakkisi, cezbediyor insanları. Öyle mi?
Evet.
Bir taraftan siyaset cezbediyor, bir taraftan şöhret cezbediyor, bir taraftan bu hareket ilim irfan, yani fen Hareketi cezbediyor insanları. Öyle ediyor mu?
Evet.
Ha işte ona göre manevi bir cazibe lazım ki bunların elinden insanları çeke kurtula. Anladın mı? İşte Risale-i Nur bu kadar yani. Bu kadar gençleri bu esirde efendime söyleyeyim ilmi işin elinden, tekniğin elinden, safahatın elinden, safahat boy geziyor da Allah diyor ki işte bu ne de o maneviyetteki olan Allah'ın hakim ismi tecellisi. Tabii Allah'ın hakim isminin tecellisi ya Allah Allah. Mesela ya tabii öyle efendim.
Evet hocam, Hizmet-i Kur'aniye'nin tüm dünyaya açılmasıyla beraber gelen rehavete yönelik açılımlar sonucu bizler gücümüz şartlarında hangi kıstasları ön planda tutmalıyız? Duaya yoğunluk kazandıramama mı? İlim tahsiline mi? Veyahut ticarette güçlenip hayr-ı hasenatta?
Bunun hepsinin yeri var. Bir elimizde Cevşen Dua, bir elimizde Risale-i Nur, diğer efendim söyleyeyim, önümüzde ticarette şeyi, çünkü manen terakki diyoruz, maddeten terakkiye tevekküf ediyor yani. Manen terakki, mesela buna da ihtiyacım var ya. Bu esirde yani zenginlik ile cennete gitmek için. Fukaralık ile değil de zenginlik ile gitmez, cennete gitmesi var. Zenginlik lazım var sizde. Ha, ta ki efendime söyleyeyim, başkalarına göre şeye inmeyelim. Gıpta edip de filan böyle demeyelim yani. Yani zenginlik işte bizim hizmetimize lazım. Anlatabildim mi? He. O bakımdan yani öyle
Evet.
şey diyor ki İmam-ı Şehrani Hazretleri, İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki, Şehrani Rabbani Hazretleri diyor ki sahabe-i kiram Hazretleri Peygamberimizin Risalet cenahına ortak. Peygamberimizin iki cenahı var. Biri Risalet cenahı, biri ubudiyet. Anlatıldı mı? He. Sahabe-i kiram bir Peygamberimizin ubudiyet cenahından diyor, Risalet cenahına ortak. Çünkü beraber bu binayı kurmuşlar, dini.
Ha, İslam.
O beraber, o da. Diyor ki bu Risalet cenahına, Risalet cenahı 300'lere kadar geldi. 300'lere kadar gelenler hep Risalet cenahına ortak. 300'lere kadar kitaplar yazılmış, mezhepler kurulmuş, hani tefsirler yazılmış, hadisler mana edilmiş 300'e kadar.
Evet. Evet.
Bunlar 300'lere kadar olanlar hep Peygamberimizin Risalet cenahına ortak. Anlaşıldı inşallah, değil mi?
Evet.
Anlaşıldı değil mi?
300'e kadar, evet.
He.
Risalet.
Risalet cenahı 300'e kadar geldikten sonra Risalet cenahı mansıbını geri çekiyor, Ubudiyet cenahı ortaya koyuyor kendini. Ondan sonra hangahlar açılıyor, tekkeler açılıyor. Öyle am insanlardan öyle evliyalar yetişiyor ki, ya sayısız evliyalar. O zaman ubudiyet, ibadet, hangahlar açılıyor, işte tarikatler, tesbihler, zikirler, fikirlerle Anlaşıldı.
Evet.
Evet. Bu değil 1200'e kadar. Hicri 1200'e kadar gelecek. 1200'de değil Mehdi gelecek, şeyi teslim alacak. Hizmeti o zaman ubudiyet cenahı değil de Risalet cenahına ortak.
Evet.
Mehdi devri. Mehdi devri Peygamberimizin ubudiyet cenahından ziyade Risalet cenahına ortak. Ne etti Peygamberimiz? İslamiyet'i yaydı, tebliğ etti mi? Risale-i Nur da onu yapıyor. Bu değil, kıyamete kadar Mehdi'nin talebeleri Risalet cenahına ortak olaraktan gelecek.
Maşallah. Çok büyük müjde bu.
Ya, Risalet ya.
Maşallah.
Ya Usta Hazretleri mesela bak düşün. Ne nimetler ya. Şimdi Usta diyor ki şirketi manevi bir nur talebesine değil, kendinden başka olan nur talebelerin her gün sevabı onun defterine yazılıyor. Allah Allah. Bu ne servet. Kendi ölecek değil, Ustadın ifadesi, günah defteri kapanacak, kıyamete kadar gelen nur talebelerinin sevabı onun defterine yazılacak. Allah Allah. Şuna bak öyle ya.
Maşallah.
Öyle değil yani.
Evet hocam. Çok kârlı geldi.
Her şartta.
Risale-i Nur mesleğiyle kurbiyete veya velayete giden yol mutlaka akrebiyetten mi geçer?
Ha tabii tabii. Yani bu öyle yani. Ha, Risale-i Nur efendim böyle başka tarikat meşrebi gibi değil yani. Anlaşıldı değil mi? Onlar böyle bir zamana, bir an bir şeye bağlı. Zamana tevekküf ediyor. İşte onbaşı iken hani yüzbaşı olana kadar işte misal yani. Hani onun gibi zamana Risale-i Nur'da an, bir an değil, ustadımız 15 günde bir talebe yetişiyor misal yani. Bir derste bir talebe yetişiyor yani. Akrabiyet yani. O kadar ki bir derste bir talebe çok gördük yani bunları. Adam geldi buraya değil, seneler evvel Risale-i Nur'a karşı dedim hani okuyak da Celalettin Bey canım ya.
Evet.
Nedir bunu nereden çıkarttınız dedim. Bir okuyak var ya sen de bir şey dersinse diye yani. O Selahattin Bey var onunla beraber geldiler. Nereden bunu çıkarttı bu mezhebinizi dini ona hele bir oturun kardeşim. Şimdi oturturduk buna. Dedim abi burayı bir okuyak var hani siz de ne diyorsunuz? Oturturdum. 11. sözü okuttum, dinlettim. An böyle dedim size. Dedi bu eserden var mı? Hani gelmişti ki kız nereden çıkarttın? Var. Öyle mi? Ha, sene bir tane. Bir tane meşrubattan okudum. Bunlar da var mı? Onda da var. Bunlar da var mı? Yükle gösterip bir getirdim.
Maşallah.
<laughs> Çok adam hepsiyle geldi.
Maşallah. Allah razı olsun.
Bu da nur dolana çıkıyor.
Elhamdülillah.
<laughs> Çok güzel.
Evet, hocam son bir soru daha var. Diyalog ve hoşgörünün hizmet-i Kur'aniye'deki yerini nasıl tanımlayabiliriz?
Ya diyalog. Bir yazı yazdım diyalog hakkında.
Evet.
Okudun mu onu sen? Sen okudun mu diyalog hakkında?
Var ha. Diyalog dinin temeli de Peygamberimize peygamberlik geldi, hemen Hazreti Ebu Bekir'in yanına geldi, diyalog başladı oradan dedi. Ya Ebu Bekir, bana bile Allah böyle bir emir verdi. Kimden başlayayım? Hani Hira Dağı'nda şey geldi ya,
Evet.
ayet, vahiy geldi.
Vahiy.
He, geldi efendim. Kiminle bir şey verdim? Hazreti Ebu Bekir peygamberlik gelmeden evvel de yani beraberdiler bunlar. Dedi ya Ebu Bekir, yani böyle böyle oldu. Sen ne dersen ben kimden başlayayım? Dedi kimden? Benden başla. Bir söz. Ya ne diyeceğim? La ilahe illallah, la ilahe illallah. Onun için ben bu yarı varım ki Hazreti Ebu Bekir değil, sizden bunun üstünlüğü değil. Çok namaz kıldığından, çok oruç tuttuğundan, çok zekatından, çok zekatından değil. Yani bu değil efendime söyleyeyim. Ben buna karşılaştım da benden bir delil şey sormadan biz tespit ettik.
Maşallah.
<laughs> Öyle.
Allah razı olsun.
Amin. Tekrar.
Evet, böylece.